Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle derin dondurucunuzda saklayabileceğiniz birkaç tane pratik tarif paylaşacağım. Elbette ki derin dondurucuda birçok ürün saklayabilirsiniz. Fakat bunlar benim derin dondurucumda olan malzemeler. İlk olarak içli köfteden başlayalım. İçli köftemin tarifi YouTube kanalımda var zaten. Bunu bu şekilde yapıyorum. Derin dondurucudan çıkarttığımda haşlayabiliyorum, kızartabiliyorum. Misafir geldiğinde oldukça pratik bir tarif. Size de öneririm. Bu şekilde gördüğünüz gibi patatesli sulu köfte için hazırladığım köftelerim var. Köfteyi yoğurup yemeği hazırlaması çok uzun sürüyor. Bu yüzden toplu bir şekilde yapıyorum. Buzluğuma atıyorum ve yemeği yapması daha pratik oluyor. Üçüncü olarak da köfte çeşitleri önerebilirim. Bu kaşarlı köftenin tarifi yine YouTube kanalımda var. Yeni paylaştığım bir video. Gerçekten bu çok lezzetli bir köfte. Bunu yapmanızı tavsiye ederim. Yemek yapmaya fırsatınız olmadığında bunu yapabilirsiniz. Dondurucudan çıkardığınızda hemen çok pratik bir şekilde oluyor. Bu şekilde dördüncü olarak da bazlamalarım var. Bu bazlamaları böyle tavada pişiriyorum. Soğuduktan sonra dondurucuya atıyorum. Çıkarıp fırında ısıttığınızda ve yağladığınızda tazeymiş gibi çok güzel oluyor, yumuşacık oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Şöyle beşinci olarak da börek gösterebilirim. Ispanaklı gül böreği bu şekilde hazırladım. Misafirim geldiğinde hemen pratik olarak pişiriyorum. Kolay bir tarif oluyor. Ve böyle kurabiyelerim var. Kurabiyelerin herhangi bir çeşidini dondurucuda saklayabilirsiniz. Benim böyle makaron kurabiyelerim vardı. Bunun da videosu yine kanalımda var. Böyle yapıyorum. Misafirlerim geldiğinde çayın kahvenin yanına güzel oluyor. Yine peynirli böreğim var. Bu şekilde sarıyorum. Yumurtasını sürüp fırına veriyorum ve kolay bir şekilde pişmiş oluyor. Belirtmiş olduğum gibi arkadaşlar, bunlar şu anda benim derin dondurucumda bulunan hazır gıdalar. Sizlerin de bana önereceği tarifler olursa ben de onları derin dondurucuda saklayacağım, deneyeceğim. Sizlerden de böyle tarifler bekliyorum. Yine herkesin derin dondurucusunda bulunan bir tarif yaprak sarma. Misafirleriniz için olmazsa olmaz bir tarif. Bu şekilde kutularda saklıyorum. Poşetlere göre şeklinin daha az bozulduğunu düşünüyorum. O yüzden bu kutular daha pratik oluyor. Bu şekilde kruvasana benzeyen patatesli poğaçalarım var. Ramazan'da, sahurda, kahvaltıda çok güzel oluyor. Çıkardığınızda yumuşacık, yeni pişmiş gibi tazelikte oluyor. Sizlere de öneririm. Böyle yeşillikleri de doğruyorum, kuruluyorum. Derin dondurucuya atıyorum. Börek ve gözleme yaparken çok güzel oluyor. Evinizde bulunmadığında hemen çıkarıyorsunuz dondurucudan. Böreklerinizde kullanabiliyorsunuz.
Kış mevsiminden yaza doğru ilerlerken bu şekilde yıkayıp kuruladığım ve dondurucuma attığım ıspanaklarım var. Yine yazın canım ıspanak yemeği çektiğinde veya ıspanaklı börek yapacağım zaman pratik oluyor. Böyle küp küp doğradığım havuçlarım var. Garnitür olarak kullanacağım. Bunlar da pratik oluyor Rus salatası yaparken. Kışlık ürünlere çok fazla girmek istemiyorum arkadaşlar. Bu yeşil fasulye, sebze gibi ürünler için ayrı bir kışlık hazırlık videosu çekmeyi düşünüyorum. Bu şekilde kuru baklagillerimizi de dondurucumuzda saklayabiliriz. Zaten bunlar bildiğimiz şeyler. Kuru fasulye, nohut, barbunya. Dediğim gibi sizlerden farklı tarifler bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.